Aşağıdudullu Mahallemiz e, Cami Caddesi ile Şahinler Caddesi bağlantısı ile ilgili bir soru önergemiz var. E, Cumhuriyet, e, Türkiye Cumhuriyeti Ümraniye Belediye e, Başkanlığı'na Aşağıdudullu mahallemizde bulunan Cami Caddesi'nin Şahinler Caddesi'ne bağlayan bölümde yeni imalatlar yapılmaktadır. Caddenin kimi yerleri park cep- cepleri olarak tasarlanmış olup kaldırım düzenlemeleri yapılmaktadır. Caddenin özellikle on iki ve yirmi beş no arası bölümünde sık sık araç kazaları olduğuna dair bölge esnafından bildirimler tarafımıza ulaşmış durumdadır. Özellikle ilgili bölümde kimi noktalarda e, ekte de resimlerimiz var. Resimlerde görüleceği üzere altyapı dağıtım ve abonelik kutuları neredeyse yol üzerinde olup virajı dönen arabaların tam karşısına çıkmaktadır. Aynı zamanda yaya kaldırımlarına imal edilen kutular da yayaların kaldırımlarının kullanılmamasına, yolda yürüyen yürümelerin, yürüyememelerine yol açmaktadır. Bölge esnafından gelen bildirimler üzerine Cami Caddesi'nin yapım aşamasındayken ortaya çıkan aksaklıkların giderilmesi adına altyapı dağıtım ve abonelik kutularının da varlığı göz önüne alınarak tasarımlarının değerlendirilip gereğinin yapılmasını gerektiğini meclisimize arz ederiz. Sorun hususu hakkında tarafımıza yazılı bilgi verilmesini rica ederiz.